Balyanağın Sabah Rutini.
Neden çıkardın terliklerini? Batarlar tabii çünkü burası, bak bu çam ağacı, çam ağacının dikenleri yerlere döküldüğü için ayağına batabilir onlar. Evet, nerede kalmıştık? Hangisini okuyoruz? Evet, okuyalım bakalım. Saklı küçük şeyler toprağın altını renklendirir. Biz görmesek de ayaklarımızın altında hareketli bir, böyle yaparsan okuyamıyorum, bir yaşam var. Minik yumurtalar, oradan oraya koşturan çalışkan karıncalar, kıpır kıpır solucanlar, dinlenenler, uyuyanlar, çalışanlar. İşte hepsi orada toprağın altında. Ama elbette bir gün, bir an çıkarlar karşına. Bakalım neler varmış. Yumurtalarını toprağın altına gizlemiş bir salyangoz. Bak ne güzel, gördün mü? Yumurtadan çıkan larvalar hareket eder, beslenir ve büyürler.
Hazır mısın?
Hazırım. Aa, o ne?
Köstebek.
Evet, işte bir köstebek. Uykuda birçok hayvanda.
Anne uyandı mı? Uyandı mı?
Ha, birçok hayvan var toprağın altında. Şu an kış uykusunda.
Kapatayım. Kapatayım.
Kapatalım bakalım burada ne varmış. Aa, çünkü ne diyor? Bazı bitkilerin Bak okuyalım ama bir öğrenelim. Bazı bitkiler büyüyemezler. İşte bir sebebi neymiş acaba bu bitkinin büyümemesinin sebebi? Çünkü bir dana burnu bitkilerin köklerini kemirip hüp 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 hüpletir.
Pi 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 pi. Ya ya.
Eyvah, karıncaların başı dertte. Ne olmuş acaba? Neymiş?
Anne bunlar karınca mı?
Evet.
Ne olmuş karıncaya ya?
Başları dertteymiş. Acaba neden? Aa, bak buraya, buradan yuvalarına birisi dil uzatmış. Yapıyor, dili yemeye çalışıyor onları. Gördün mü?
Acaba kim?
Acaba kim? Bilmiyorum ki kim. Evet. Dikkatli olun. Aa, deminki bir karınca yiyenmiş. Dilini uzatmış yuvaya, gördün mü? Bir karınca yiyen en çok ne sever sence?
Karınca!
Öyle bağırmıyoruz ama. Öyle bağırıp başkalarını rahatsız etmiyoruz. Aa, işte bir entomolog. Böcekleri inceleyen bilim insanına entomolog denir. Sen de böcekleri inceliyor musun? Evet, bizim de büyütecimiz var. Değil mi? Bulduğumuz böcekleri inceliyoruz.
Şurada yıkıyoruz.
Solucan ile salyangoz yarışırlar. Sence kim kazanır? Solucan mı, salyangoz mu? Hangisi kazanır?
Hı? O ne? O bir sümüklü böcek. Sümüklü böcek ile salyangoz arasındaki fark nedir sence?
Bunun evi var mı?
Evet, onun evi sırtında evi yok değil mi? Ama salyangozun bir evi var.
Anneanne, anneanne bu.
Efendim, böcekleri daha yakından görebilmen için ihtiyacın olan şey bir büyüteç. Bizim evde boy boy büyüteçlerimiz var değil mi?
Evi var mı bunun?
Hepsinin evi var anneanneciğim, toprağın altında.
Anneanne bunun evi var mı dedim.
Solucanın mı?
Evet.
Tabii ki var. Toprağı kazdığımızda görüyoruz ya toprağın altında evleri.
Hayır, o karıncaların.
Evet, karıncaların ama üstüne basmayalım diye kenara atalım, tamam mı? Evet, bunu karıncalara hediye ettik biz. Onlar yesinler. Şöyle ağacın kenarına koyalım. Üstüne basıp ezmeyelim çünkü.
Evet, onlar karıncaların işi.
Birlikten kuvvet doğar. Bir yerden geçebilmek için canlı köprü oluşturan karıncalar birbirlerine sarılıp tutunarak yapraktan yaprağa geçebilirler. Böceklerin 6, örümceklerin tam 8 tane bacakları vardır. Hangisi örümcek acaba? Evet, sayalım şimdi buradaki sayfadakileri ayırt edelim. Acaba bunlar örümcek mi yoksa böcek mi? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman bu ne? Bir örümcek değil mi?
Bu da örümcek.
Evet, o da örümcek. Bir fındık kurdu. Böyle bir burun ile tabii ki fındığı delebilirsin. Aa, bak nasıl deliyormuş fındığı. Bu burnuyla deliyormuş, gördün mü? Nasıl uzun böyle burnu var. Fındık kurduymuş bunun adı.
Anneanne
Efendim.
bu bana bal mı getiriyor?
Evet, arılar bize bal getiriyorlar.
Hayır.
Mantar değil ki bu.
Anne.
Bu turp.
Anneanne bu ne?
Havuçgillerden, o da turp.
Bu.
O bir taş, maden.
Hayır, süper bir tas.
Süper güç taşı.
Evet. Onu ben kullanmıştım. Elim dönüşmüştü.
Öyle mi?
Evet, doğru.
<gasps> Aa, bu sayfayı okumamışız. Arılar çok çalışkandır. Çünkü bal yapmak hiç de kolay bir iş değildir. Bir kavanoz dolusu bal için bir kovan dolusu arı 2 milyon çiçek dolaşır.
Ben biraz bitirdim şunu.
Evet, aferin sana. Bunun adı da göçten gelmiş yorgun bir kral kelebeği. Aa, göç ediyormuş, gördün mü kelebekler?
Anneanne, kırmızı mı olsun, sarısını mı olsun?
Efendim. Daha önce başka renk uğur böceği görmüş müydün? Hayır, biz hep kırmızı gördük değil mi?
Anneanne. Beyaz.
Bak, parlak kabuklarıyla mücevher böceği. Bu neymiş? Kurt örümceği sırtında taşıdığı yavrularını asla düşürmez. Çünkü onlar birbirlerine kopmayan ağlarla bağlıdır. Yavruları büyüyene kadar yavrularını sırtlarında gezdiriyormuş kurt örümcekleri. İşte yuvarlayıcı bir gübre böceği. Onlar olmasa dünya çok kötü kokabilirdi, biliyor musun? Aa, ne yapıyorlarmış acaba gübreleri? Merhaba, ben yavru gübre böceği. Bunlar gübreleri temizliyorlar. Böyle yuvarlıyor, yuvarlaya yuvarlaya top yapıyorlar. Herhalde kokularını içine hapsediyor onun için. Yoktur.
Anneanne.
Hı.
Hadi bir. Anneanne.
Efendim.
Terliğim nerede benim?
Ne?
Terliğim.
Terliklerini öbür tarafta çıkarmışsın. Kalkacaksan verebilirim sana.
Kalkacağım.
Gidelim mi evimize artık?
Hayır.
Ne yapalım?
Annem babamı bekler.
Ama anneni burada, babanı burada bekleyemeyiz bir tane.
Annem babam.
Çünkü annenle babanın işten gelmesine daha çok zamanımız var. Daha sabah. Dedem bile uyuyor, daha uyanmadı.